Aylık talep yılına bakılır. Sistemde gördüğü aylık 5500 liranın altında kalsa bile sadece şu anda sistemde gördüklerinin üzerine
Peki, şimdi Özgür Bey bir konu daha var değerlendirmenizi istedim. SGK'dan bir açıklama geldi. Emeklilikte yaşa takılanların zam oranlarıyla ilgili EYT'liler bayağı böyle ciddi anlamda tepki koydular ortaya. Bugün Sosyal Güvenlik Kurumu'ndan bir açıklama geldi. Açıklamayı paylaşayım, bir yorumlayıp değerlendirirseniz çok seviniriz. Bu konuda da arkadaşlarımızın biraz kafası karıştı. Hemen getiriyorum ekrana ve paylaşıyorum sizlerle. Diyor ki SGK, bazı basın yayın organlarında emeklilere %30 oranından daha düşük zam yapıldığına yönelik çıkan haberler nedeniyle aşağıda yer alan açıklamaları yapma ihtiyacı doğmuştur. Sigortalıların aylıkları hizmetin geçtiği dönemlerde geçerli olan aylık bağlama sistemlerinde belirlenen kurallar çerçevesinde aylık talep yılı esas alınarak hesaplanmaktadır. Sigortalının gün ve kazançlarında bir değişiklik olmasa da her yılın TÜFE gelişme hızı, aylık artışı verileri farklı olduğundan talep yılına göre aylık miktarı değişebilmektedir. 2023 yılı öncesinden bağlanan aylıklar dahil olmak üzere 2023 yılı talepte bulunanların aylıkları da %30 oranında arttırılmıştır. Aylık hesaplama sisteminde bir değişiklik yapılmamış, mevcut yasal düzenlemelerde yer alan kurallar çerçevesinde aylıklar hesaplanmaktadır. Ayrıca EYT kapsamındaki sigortalılar için farklı bir aylık hesabı yapılmayacak, hem TÜFE hem de refah payı dikkate alınarak aylıklar ödenecektir. Yapılan son düzenlemeyle en düşük aylık miktarı dosya bazında 5500 liraya yükseltilmiş olduğundan 5500 liranın altında emekli aylığı ödendiğine yönelik haberler gerçeği yansıtmamaktadır diyor SGK.
doğru. Şu anda yazılanların hepsi doğru. Aylık talep yılına bakılır. Dosya bazında en az 5500 lira. Yani dullar, yetimler 5500 lira alamaz diyor. Tüm emekli aylıklarını çıkarmadık diyor. Kendi primleriyle emekli olacak olan kişinin sistemde gördüğü aylık 5500 liranın altında kalsa bile 5500 liraya tamamlanır diyor. Aylık talep yılına göre belirlenir. Talep yılı da 2023'te olacağı için 2022'ye göre 2022'de gördüğü aylığı EYT'liler alamayacaklar. Çünkü talep yılı 2023 olacak. 2022'de gördüğü aylıktan işte ortalama, ben zaten anlatmıştım bunu, %14 düşüyor. İşte emekli aylığı hesaplama sisteminden kaynaklı bir durum. Yaklaşık %14 düşecek.
Bunun üstüne de %30 eklenecek. Bizim dediklerimiz de zaten buydu. Biz de bunu anlatmıştık. Sistemde bir hata yok. Yani sistem verileri ne yüklüyorsanız, kanunu nasıl belirlemişsiniz ona göre hesaplar, ona göre bağlar. Sosyal Güvenlik Kurumu'nun burada bir açıklama yapmasına bile gerek yoktu. Biz zaten böyle olduğunu biliyoruz. Sadece bu işin böyle olmadığını, nasıl hesaplandığını bilmeyen kişiler kafa karıştırdı.
Yani şimdi
Şunu söylediler: yüzde ne görüyorsanız Aralık ayında hesaplanan aylık, onun üzerine %30 alacaksınız diye millete yanlış bilgi verdikleri için insanlar da haliyle 10 bin lira örneğini vermiştim anlaşılsın diye. Aralık ayında 10 bin lirasını gören Ocak'ta 13 bin lira görmeyecek demiştim.
evet.
10 bin liradan %14 ortalama düşecek, üzerine %30 eklenecek demiştim. Hesaplama sistemi çünkü bu şekilde. 2021'den 2022'ye girerken de 2022'nin Ocak ayında müracaatta bulunan kişi enflasyon farkının üzerine %25 fazla almıştı. Hesaplamadan dolayı işte TÜFE, gelişme hızı, bunların hepsi bu oranları belirleyecek. Nisan ayında büyüme verileri açıklandığında büyüme kaç gelirse bu büyümenin de %30'u Ocak'tan itibaren emekli aylıklarına yansıyacak. Sadece o olur. Onun dışında ayrıca bir fark, bir zam hatta beklemeyin demiştim. Bununla ilgili de açıklama yapmıştık.
Hı hı.
Yani bizim söylediklerimiz, ya benim 15-20 gün önce ne söylüyorsam işte o oldu. EYT'liler bu %30 konusunda zararlı çıktılar. Bu işten zararlı çıktılar. Neden zararlı çıktılar? SGK'nın hesaplamasından dolayı değil, TÜİK'in açıkladığı verilerden dolayı TÜFE'ye göre bu aylıklar hesaplandığı için, enflasyon da düşük çıktığı için işte bu nedenle böyle bir fark oldu. Şimdi 2023 Temmuz'unda,
Mesela şey diyorlar arkadaşlar, neden önce %14, neden önce %14 düşük hesaplanıyor diyorlar.
şimdi bunun nedeni de işte açıklanan TÜFE. TÜFE 2023'ün Ocak ayında Aralık ayının TÜFE'si açıklandı %64 küsür. Bu veriler olmadan emekli aylığı zaten hesaplanmıyor.
Hı hı.
Emekli aylığı hesaplama sistemi değişti. 2000'de, 2008'de, en son 2008'deki hesaplamalar. Artık emekli aylığı hesaplama sistemi farklı. Emekli aylığı hesaplama sisteminden kaynaklı bir durum. Şimdi Aralık'ta mı emekli olayım, Ocak'ta mı emekli olayım? İşte açıklanacak verilere göre farklılık gösteriyor. Ama bakın Temmuz'da mı, Haziran'da mı, Temmuz'da mı onda hiçbir fark yok. Şu anki EYT'liler emekli olacaklar. Emekli olacak olan kişiler ya da EYT'li olmayan şu anda çalışma hayatında olan kişiler şu anda mevcut aylıklarını görüyorlar. Ve çalıştıkça brüt ücretleri asgari ücret ve asgari ücrete yakınsa her ay düşüyor.
Hı hı.
Yüksekse her ay yükseliyor. En son Haziran ayında aylıklarını ne görüyorlarsa 6 aylık enflasyon kaç çıkarsa 6 aylık enflasyon oranında bu rakam artacak. Bakın burada hiçbir problem yok. O yüzden Haziran'da mı emekli olmak avantajlı, Temmuz'da mı hiç fark etmez. Ama yine bu 2023 yılı bittiğinde 2023'ün Aralık ayında mı emekli olmak önemli olacak? Yoksa 2024'ün Ocak ayında mı? Onu da açıklanacak enflasyon verilerini takip ederek hepimiz beraber göreceğiz.
Evet. Çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Yine böyle önemli bilgiler verdiniz. Çünkü ortalık bayağı bir kaynadı bu maaşlarla ilgili.
Bilmeyen kişiler bakın kafa karıştırdı. Ben kendi kulaklarımla duydum. Şunu söylediler. Aralıkta ne görüyorsanız üstüne %30 zam alacaksınız diye.
Evet.
İnsanlara bunu söyleyince insanlar da hesaplamayı, tüfeği, gelişmeyi, büyümeyi, bu oranları emekli aile hesaplamasını nereden bilsin? Yani mantıklı olan bu tabii ki.
Tabii.
Aralık ayında ne görüyorsam üzerine %30 zam yapıldıysa onu da alırım diye düşündüler. Ya hayal kırıklığı yaşamayın dedim. Bakın 15 gün önce, 20 gün önce programda ne dedim? Hiç kimse hayal kırıklığı yaşamasın. Gördüğünüz rakamların üzerine siz verilecek zammı almayacaksınız. Şimdiden size anlatayım daha düşük alacağınızı dedim. Durumu da anlatmıştım zaten. Yani şu anda bu durumun böyle olduğunu ben biliyordum.
Evet.
Siz de biliyordunuz. Benim izleyenler hepsi biliyor zaten böyle olacağını.
Yani o zaman tabii ama şimdi o zaman SGK'nın söylediği şeyden şunu çıkartmıyoruz anladığım kadarıyla. Herkes net anlasın diye tekrar soruyorum. Şimdi mesela %14 gözüktü ya açtıklarında robotu, zamları %14 gözüktü EYT'lilerin. Ya bunun üzerine yeniden bir işte %30'a tamamlanacak mı yani maaşları?
Ya öyle bir şey. Şu anda ne görüyorsalar o.
Emekli olacak.
Bakın hiçbir şey olmayacak. Hiçbir şey eklenmeyecek. Şu anda sistemde ne görüyorlarsa onu alacaklar. Sadece şu anda sistemde gördüklerinin üzerine çalıştıkça, emekli olana kadar yüksek rakamlarla çalışıyorlarsa aylık bazda çalıştığı ayın primi SGK'ya bildirildiğinde aylığını ya arttıracak bir miktar ya da bir miktar düşürecek. Onun dışında bundan sonra başka hiçbir şey görmeyecekler. Temmuz ayına kadar.
Ha yok. Tamam. Onu çünkü yanlış anladık biz bu açıklamada. Bu noktada hani şey gibi EYT kapsamındaki sigortalar için farklı bir aylık hesabı yapılmayacak. Hem tüfe hem de refah payı dikkate alınarak aylıklar ödenecektir diye bir açıklamayı görünce şey zannettik. Yani ben öyle zannettim. Hani emekli olacakları zaman, dilekçelerini verecekleri zaman o %30'a tamamlanacak gibi algıladım.
Hayır hayır, öyle bir şey yok. Biz de hiç kimsenin kafasını karıştırmayalım, yanlış yorumu yapmayalım.
Yani
Öyle bir şey söz konusu değil. Şu anda SGK benim anlattığım olayı SGK'da aynısını anlatmış.
evet.
Diyor ki talep yılı önemlidir diyor. Aralık ayında müracaatta bulunsaydınız orada gördüğünüzün üstüne %30 alırdınız ama TÜFE'den ve aylık bağlama sisteminden dolayı Aralık'ta değil Ocak'ta emekli olduğunuz için aylığınız düştü. Buna da razı olacaksınız diyor.
Anladım.
Yani maalesef o %30 değil yani sonuç olarak. Tepkisi de bu yani.
Ve şunu söylüyor, diyor ki orada sistemde de aylığınızı görüyorsanız kaç lira alacağım? O rakamı alacaksınız diyor.
O rakamı alacak.
Onu da diyor dosya bazında diyor kendisi emekli olacaklar bunu alacak. Dul yetimlerde de 5500 liraya tamamlanmayacak diyor. Türkçe meali bu.
Ay neden ya? Neden ama ya? Yani dul yetimler zaten çok düşük maaş alıyor.
Bakın olay şu. Olay bir yanlışlık yok. Olay emekli aylığı hesaplama sistemindeki yanlışlık. Bu nedenle biz neyi anlatıyoruz birkaç yıldır?
Evet.
Aylık bağlama oranları, emekli aylığı hesaplama sistemi değişmeli, değişmeli, değişmeli derken kastettiğimiz konu buydu. Yani ortada hesaplamalarda bir yanlışlık yok ama sistemin bir yanlışlığı var.
Evet.
Bu sisteme birilerinin dokunması lazım. Böyle bir emekli aylığı hesaplama sistemi olmaz.